Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomda kalıp malzemelerini anlatacağım sizlere. Kalıp çıkartırken ne kullanıyoruz? Onları anlatacağım. 3 aşamada kalıp çıkartılıyor. Birincisi temel ölçülerle, yani büyük cetvellerle ve perşömen adı verdiğimiz kağıda çıkartıyoruz. Deftere çıkartabiliriz. A4 kağıdına çıkartabiliriz. Onların hepsini size anlatacağım ve drapaj yöntemiyle de kalıbımız var. Şimdi ilk önce ben perşömenden başlamak istiyorum. Asıl çıkarmış olduğumuz kalıbımız şöyle bir perşömen kağıdına yapıyoruz. Bu biraz kalın. Genelde bu tarz perşömenleri bilgisayarlı kalıpta kullanıyoruz. Bilgisayarlı kalıptan plotter makinesine takılan kağıttır bu. Bir de elde perşömen kağıdımız mevcut. O daha yumuşak ve daha şeffaftır. Bunlar genelde rulo şeklinde satılıyor. Ben önceden almıştım, kullanmıştım. Artanıydı bu. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Bunları kiloyla da alabiliyorsunuz. Kırtasiyelerden de temin edebilirsiniz. Herhangi bir Burda dergisinden olsun veya herhangi bir işte kalıp dergilerinden veya kitaplarından yani kopya alıp çıkartabilirsiniz. Ve defter. Genelde öğrenciler defter kullanırlar. Ben bu süreçte hem asıl kalıp çıkartmayı göstereceğim. Hem defteri çıkartacağız hem perşömeni çıkartacağız büyük beden olarak. İlk başta defterle başlayacağım daha sonra. Şöyle A4 kağıtlarından spiralli defter hazırlayabilirsiniz. Biz genelde, yani ben öğrencilik hayatımda bu tarz defter istemiş öğretmenlerimiz bizden ve genelde de bunlar istenir. Ya da hani hazır artık şöyle defterlerimiz de mevcut. Yine A4 kağıdı boyutunda. Şu şekil. Ve ya da A4 sadece sayfa olarak da çalışılabilir. Yani hani illa böyle defter edinmek istemiyorsanız A4 kağıdı kullanabilirsiniz böyle. Kendiniz daha sonra bunu arşivleyebilirsiniz kullandıkça. Kalıpta bir de şöyle renkli perşemen kağıtları ya da pelur kağıdı da diyebiliriz bunlara. Umarım yanlış söylemiyorumdur, hatırlamayabilirim şu an.
Şöyle sarı renkte, siz görüyor musunuz rengini şu an bilemiyorum ama sarı renkte olabilir. Şöyle beyaz kullanabilirsiniz ve pembe. Genelde pembe kullanıyor. Bu pembenin kalitesinde bir de mavi olarak mevcut. Ve bir tık hani büyük çalışılacaksa kalıpta eğer böyle A5 boyutunda da kağıt kullanabilirsiniz. Kalıp malzemelerinde bir de şöyle bir pistole takımı kullanıyoruz genelde. Bu pistole takımlarını defter, eğer yani deftere çıkartacaksanız kalıplarınızı defterde de kullanabilirsiniz. Perşömen çalışacaksanız direkt perşömende de kullanabiliyorsunuz. Bunlar genelde kol, yaka, yani oval çizim yapabileceğiniz, etek uçlarında ovallik verdiğimiz takdirde çizim yerleri oluyor. Onlarda kullanabiliyoruz. Şöyle, bunlar da genelde sadece perşömene büyük asıl kalıp çıkarttığımız zaman. Şimdi diyeceksiniz ki belki asıl kalıp hani ne? Asıl kalıp dediğimiz normalde deftere çalışırken kalıplarımızı şöyle anlatayım. Yani şöyle ilk önce eşellerle çalışırız. Küçük defter A4 boyutunda. Misal diyelim işte bir yere eşelle 10 santim verdiyseniz şöyle büyük bir cetvelle 10 santim vermek aynı. Yani buna 10 santim eşelle veriyorsanız cetvelle de 10 santim büyüğe çalıştığınızda asıl kalıp öyle oluyor. Yani büyük beden giyebileceğimiz kalıpları perşemene çıkartırız genelde. Bunları da defterde kullanırız. Deftere küçük. Yani genelde öğrenciler kullanıyor bunları. Birçok videolarımı ben öğrencilere yönelik de hatta çekmeyi düşünüyorum. Deftere çalışacağız. Ve belki deftere çalıştığımız birçok modeli de tekrardan perşemene dökebilirim ya da tahtamda almış olduğum tahtamda anlatabilirim. Bunlar da perşemende, yani tahtada, yani büyük çalışacağımız asıl kalıp dediğim onda kullanacağımız riga cetvellerimiz. Bir tanesi mini gönye dediğimiz. Bunlar yine dediğim gibi yakada da hani dik açı olarak da mesela eğer bir ovallik şurada vermek istiyorsak kullanabiliyoruz. Bu Pardon. Ön riga dediğimiz. Bu ön riga genelde etek uçlarında kullanılıyor. Yakada kullanabiliriz. Birçok yerde, yani kol ağızlarında falan da ovallik vermek istediğimiz. Bazen şey deniyor işte şu şu şuranın şu şu. Ben açıkçası bunu etekte de kullanıyorum, yakada da kullanıyorum veya hani bunu kol ağzında da kullanıyorum, yakada da kullanıyorum. Yani birçok yerde bu biraz da sizin hani yeteneğinizle alakalı da bir şey. Kendiniz ilerlettiğiniz, profesyonel olduğunuz takdirde artık böyle cetveller şey oluyor. Bu buranın, bu buranın değil. Her cetveli her yerde kullanabiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim size. Bu genelde standart kol. Kolda çok aslında işe yarıyor bu. Kolun şu üst tarafını mesela ovallik var. Çizerken şu kısmını şöyle kullanırız. Şöyle koyup kullanırız. Ve yan böyle oyuntu olur kol kalıbında. Onu da hemen şöyle koyup o oyuntuyu da şuradan şöyle veriyoruz. Dediğim gibi yaka da çizilebilir bunda. Daha sonra kılıç rigamız dediğimiz. Bu genelde basen, eteklerde, etek kalıplarında ve beden çalıştığımızda pantolonda da kullanıyoruz ara ara. Şu kısmı verdiğimiz takdirde şuradan şöyle böyle koyup buradan çiziyorsak basen hattını bununla çok güzel ve çok rahat verebiliyoruz. Sonra tekrardan şunu, yani şöyle söyleyeyim. Şöyle koyduğumuzda bu taraftan da bel oyuntusunu verebiliyoruz yani. Bu da normal 61 santimlik düz rigamız. Düz hatları bununla çizebiliriz. Birçok şu oval kısmını kullandığımda mesela benim oluyor birçok yerde. Kullanışlı oluyor. Etek uçlarında da kullanıyorum bazen. Veya hafif bir yere ovallik vereceksem, model uygulayacağım zaman veya hafif penslerde de mesela kullanıyorum. Birçok hani bunlarda çok fazla hani çok şey olmuyor ama şunda pens güzel oluyor. Şöyle bir de dik açı cetvelimiz var. Şöyle göstereyim. Bu dik açı cetveli gerçekten kalıpta olmazsa olmazlardan. Kalıbın en büyük temel işlevini gören bir cetvel. Bu cetvelle temeli atıyoruz. Bir binanın nasıl temelini atıyorsunuz, üstüne inşa ediyorsanız kalıbın temel yapı taşlarından bir tanesi diyebilirim. Çünkü dik açıyla başlıyoruz ve öyle ilerliyoruz kalıba. Dik açılarımızı düzgün aldığımız takdirde, güzel çizdiğimiz takdirde kalıbımız da bir o kadar güzel oluyor.
Yani bunu bana, bu benim liseden almış olduğum bir cetvel, T cetveli. Ben birçok sektör bunu kullanıyor açıkçası. Ben de kullandığım şu baş kısmı, şurada görüyorsanız 4 tane vidası var, çıkabiliyor. Genelde bunu ben çıkartıp düz kullandığım da oldu. Şu T kısmıyla da kullandığım da oldu. Hani ders anlattığım da oldu çünkü tahtaya eğer şeyse oturtturup şu kafa kısmını şöyle şuradan rahat çiziyorduk. Ben bu rigaları kullanım şekillerini de aslında çizerek hani şey yaparak da göstermek istiyorum. Şimdi hani böyle ne almanız gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor diye bir ön hani görsel olarak göstermek istedim. Benim kullandığım malzemeler neler? Hani zaten yavaş yavaş kalıp çıkardığımız takdirde de hepsini göreceğiz. Şöyle bir tekrar dediğim gibi defterde eğer kalıp çalışacaksanız şöyle 30 santimlik, 50 santimlik cetveller muhakkak hani olsun, kullanışlı oluyor. Yine şöyle küçük bir bölmemiz, boy büyüğü. Bunlar da hani kullanışlı oluyor, tavsiye ederim. Ve gel gelelim yine şöyle. Şöyle benim bir pergel setim var. Bunu yeni aldım. Daha hiç kullanmak nasip olmadı. Bir önceki pergelim bozulduğu için onu kullanamıyorum. Daha sizinle birlikte ilk defa ben de hani geldiğinde tabii ki de baktım, inceledim ama şöyle içinden küçük bir cetvel çıkıyor. Güzel bir şey. Oo. Şöyle bayağı ağır, tok bir ürün. Şöyle. Bu çok işimize yarayacak kalıp çıkarttığımız takdirde, yani defterde kalıp çıkarttığımız takdirde bununla çok çalışacağız. Bunu da göreceksiniz. Aparatları da var. Şöyle. Uçları falan. Kalem koymuşlar böyle minnoş, minik bir kalem. Şöyle bir aparatı da var. Bunları zaten daha henüz ben de çözmedim. Bu kadar teferruatlı bir pergelim olmamıştı açıkçası. Artık inceleyip ne işe yaradıklarını ben de bir öğreneceğim. Ama dediğim gibi yani pergel defterle çizeceğimiz zaman çok lazım olacak açıkçası. Öğrencilik hayatımda ben çok kullanmıştım pergel. Ve şöyle bir cetvel seti aldım ben. Bunu da yeni aldım, eskisi Haşat bir durumda. Bu da cetvel, yine aynı gönye, küçük yerler için genelde hani dik açı almak istiyorsanız şey yaptım ama böyle bir plastik eğilip bükülebilen, yani oval yerleri bile ölçüsünü alabilirsiniz. Tabii bunun hani oval yerleri gerek kalmayacaktır. Bu da hani yine genelde yumuşak açılı olduğu için kullanır mıyım bilmiyorum ama ben asıl şunun için aldım. Set halinde çok uygundu. Dedim ki set alayım. Belki kullanırım onları da. Henüz bilemiyorum. Bunu genelde kol ağızlarında şöyle kıvrılıp rahat ölçü alabilmek için çok iyi alıyor. İşte tek kıvrımlı yerlerin ölçüsünü. Bazen çünkü hani şey yapıyoruz. Bir yerin ölçüsünü alıp diğer yere aynen aynı eşit ölçüyü aktarmamız gerekebiliyor ve o tarz yerler oval olduğu için hani sıkıntısız, yani çok uğraşmadan gayet güzel bir şekilde bununla alabiliyorsunuz. Eğer hani şeyseniz, mezuranız varsa mezura da alabilirsiniz. Ama bu çok pratik oluyor. Tavsiye ederim ben bunu size. Şu tabii ki de mezurayı genelde asıl kalıplarımızda, perşemen çalıştığımızda mezura kullanıyoruz genelde arkadaşlar. Böyle otomatik mezura da alabilirsiniz. Temin edebilirsiniz. Veya evinizde o eski hani dolamalı mezuralar var. Onlardan da kendinize edinebilirsiniz. Yalnız şu kısmı önemli. Yumuşaklığı. Bu gerçekten çok yumuşak. Her şekli alabiliyor. Yani yumuşak, sert olmamalı. Çünkü dediğim gibi şu cetvelle anlatmış olduğum olay şunda hani şöyle kıvrımlı yerde çok rahat alabilmeniz, hani bazen çok sert olanlar sıkıntı yapıp hani kayabiliyor. Şununla ben çok rahat ölçü alıyorum. Hiç problem yaşamıyorum. Ve bir diğer cetvelimiz de böyle gönyemiz. Bu hayat kurtaran bir cetvel, gönye diyebilirim. Bunun etek uçlarına dikiş payı hani verebilirsiniz. Ve ayrıyetten dik açı, yani bunu zaten yakından da hani çekip şöyle görüyorsanız şuradan şu orta kısmı tam parmağımı koymuş olduğum yer 0. Sıfırdan şu tarafa doğru 15. Şuradan şuraya tekrar bir 15 diye bir ölçümüz mevcut. Bu orta noktadan sonra mesela şöyle gösterebilirim. Birer santimlik kareleri belki görüyorsunuzdur.
Hepsinin arası birer santim ve sağa doğru da birer santim, sola doğru da birer santim bunlar. Ve şu sarı çizginin bulunduğu yerlerde şöyle söyleyebilirim. Şuradan başlıyor 10, 20, 30, 40, 50. Yani o 20 ile 30'un ortasındaki ara çizgi de mesela buçuklu olarak 45, 35 gibi. Dik açılar da çizebiliyorsunuz çaprazlamasına. Bunun kullanım şeklini de eğer isterseniz anlatabilirim. Daha hani bir ayrıca yani bu gönye ile nasıl kullanılır, nasıl çizilir. Bunun için ekstra bir video hazırlayabilirim sizlere ama şu rigaları göstereceğim. Belki onunla birlikte bunu da anlatırım. Ve tekrardan bizim için önemli olan makaslarımız. İlk şöyle bir standart kağıt makası işimize yarayacaktır. Çünkü kağıdı çıkarmış olduğumuz kalıbımızı regüle etmek gerekecek temiz bir şekilde. Güzel kaliteli bir makas olacak ve bu makas diyelim ki kalıp çıkarttınız. Bunu bununla kullanıyorsanız bunu başka hiçbir şey kullanmayın. Kumaş da kesmeyin, jelatin de kesmeyin, evinizde başka hiçbir iş için kullanmayın. Bu sizin kalıp kesme makasınız olsun. Bunun dışında hiçbir şey için kullanmayın. Kullanırsanız bu sefer makasın ağzı çok çabuk bozulabiliyor ve diğer türlü bu sefer kağıdı eziyor, tırtıklı kesebiliyor. Hani sıkıntı yaratmasın. Uzun süreli kullanmak istiyorsanız. Bir diğer makasımız da kalıpta kumaş keserken bu benim almış olduğum kaliteli güzel bir makas ve ben çok memnunum. Yine kumaş makasınızla da kağıt dahi kesmeyin. Jelatin tarzı şeyler kesmeyin. Yani kumaş makasınızı sadece kumaş. Bu kadar. Kağıt makasınızı da sadece kağıt keseceksiniz. Kalıbınızı çizdiniz. Dikiş paylarını verdiniz. Artık işiniz bitti. Regüle edeceksiniz ve kumaşa dökeceksiniz o kalıbı. Kalıbınızı bununla kesiyorsunuz. Sadece kağıt makasıyla. Kumaşınızı da sadece bununla. Yani sağlıklı ve uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız makaslarınızı bu ikisini başka hiçbir şeyde kullanmayın. Kumaşı kumaş, kağıdı kağıt makasıyla. Bir diğer makasım da bunu ekstra göstermek istiyorum. Şöyle bir makas. Ağzını görüyorsanız bunun ismi unuttum şu an. Gelmiyor. Aklıma geldiğinde şuraya veya şuraya bir yere yazacağım arkadaşlar. Bu çok kullanışlı bir makas. Ben bunu çok seviyorum. Bunu ben çalışırken iş yerinde kullanıyordum. Ve orada sipariş verdiğimiz bir firma vardı. Ben kendime de oradan sipariş vermiştim. Bazen bazı kumaşları hani şey olur.
Dikiş dikmeseniz de hani atmaz, toktur, hani şeydir. Mesela dikmeyeceğim etek ucunu veya kıvırmayacaksam bunu ben kullanıyorum. Şekilli hani kesmek istiyorsam. Gayet de güzel, birçok yerde kullanabilirsiniz. Bu makasın ismini hatırlamaya çalışıyorum hala ama bir türlü aklıma gelmiyor. Neydi neydi Allah'ım. Yok, gelmiyor. Neyse. Bir de şöyle falçata arkadaşlar. Bu falçatayı da bazen genelde neyde kullanılıyor biliyor musunuz? Deri. Benim alanım aslında hani lisede her ne kadar şey okusam da üniversitede ben deri teknoloji, deriden dikiş kalıp genelde gördüğüm için kalın şeyleri yani okulda çok onu görmedim ama mesela bir ara staj döneminde şey yapıyorduk. Kalın mukavva, bir gri mukavva kartonlar vardır biliyorsunuzdur. Onlara çok çıkartırdık kalıpları veya perşemene çıkarttıysak da o kalın mukavva kalıplara dökerdik. Mesela yapıştırırdık şu yapıştırıcıyla. Sonra etrafını bununla kesip çıkartmaya çalışırdık ilk başta. Sonra makasla geçerdik. O da hani delgeç, hatta şurada delgeç de göstereyim. Sonra kalıpların tepesini bu delgeçle delip ip takardık. Böyle hani standlara asardık. Böyle hani hepsi nizam. Kalıpların hepsi bir yerde dursun, kaybolmasın diye. Bu da size pratik bir bilgi olsun. Bir kalıp çıkarttınız. O kalıbın kolu, pervazı, yakası, cebi, her neyi varsa kemeri olabilir. Onların hepsini böyle diyelim ki çok kalın gri mukavva yapmanıza da gerek yok. Renkli el işi kartonları var. Onlara da geçirebilirsiniz ve daha uzun ömürlü olur. Kırışmaz, yırtılmaz. Daha sonra bununla ortadan uygun olan bir yerinden delin. Sonra da ufak böyle hani ince kurdalelerle takıp sabit bir şekilde hepsini bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Yani en azından kaybolmaz. Hepsi bir yerde kalır. Bunu genelde ben derilerde kullandım. Hani deri yelek, deri çanta çok yaptım. Onlarda kullanıyordum. Ama kumaşlarda çok kullanmadım. Yani kullanılır mı bilmiyorum. Bu da lazım oluyor. Kalıp genelde hani o anlattığım mevzu için. Sözü gelmişken söyleyeyim. Ayrıca bunu da anlatmışken bunu da yine belirteyim. Bu yapıştırıcı genelde çok kullanılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi eğer şablon çalışacaksak, şu renkli kağıtlarla söylemiştim. Onu da anlatacağım zaten. Şablon çalıştığımız takdirde minyatür almış olduğumuz kalıplarımızı şablonlayacağız defterimize ve onların üstüne model uygulayacağız. O zaman kullanacağız ve normalde perşemende de pens kapamalarında diyelim ki pens yaptık, pensi kapatacağız. Pens kapatırken bunu kullanacağız. Yapıştıracağız. Pensleri yapıştırarak kapatacağız. Ya da beden mi büyütmek istiyoruz? Veya diyelim ki bir kalıp çıkarttık, etek.
Eteğin boyunu uzatmak istiyorsunuz ama kestiniz, regüle ettiniz. Etek ucundan artık uzatamazsınız. Çünkü normalde bir eteğin boyunu uzatmak istiyorsa eteğin ucundan uzatırız, boy veririz. Ama regüle ettik, uzatamıyoruz. Ne yapacağız? Ya etek ucundan pay, tekrar bir perşemen onun ölçüsüne göre kesip onları da anlatacağım detaylı. Ama şu an hani ne amaçla kullanabiliriz onu söylemek istiyorum. Mesela keseceğiz en müsait eteğin orta yerinden kaç santim pay vermek istiyorsun? 5 santim. 5 santimlik bir açıklık yapacağız. Onun altına tekrardan bir perşemen koyacağız. Bununla yapıştıracağız. Bant da kullanabilirsiniz. Bant getirmemişim. Yani para bandıyla da olabilir. Birçok yöntemi var. Veya hani ekstra başka bir bantlar da kullanabilirsiniz. Benim evimde olan, benim kullanmış olduğum öğrencilik hayatımdan olsun, daha sonra öğrencilik hayatım bittikten sonra da ben çok kalıp çıkardım. Hani çalıştım, baktım. Hani o yüzden bu eşyalar mevcuttu. Ben de evimde olan eşyaları anlatmak istedim sizlere. Tabii ki de en <laughs> büyük şey kalem arkadaşlar. Biz genelde 0.35 çok kullandık. Yani genelde öğretmenlerimiz defteri olsun, perşemeni olsun bize hep 0.35 çalıştırdı. Bunun sebebi de şöyle söyleyeyim. Kalıbı çalışırsınız kaba taslak. Bazı o asıl çizgileri vardır. O çizgilerini de şöyle renkli kalemlerle çalışırız. Kalıbı ortaya çıksın görelim diye. Şöyle kalın keçe uçlu da mesela olabilir. Veyahut şöyle CD kalemi gibi bir kalem de olabilir. Yani renkli olsun veya kurşun boya kalemleriyle bile yapabilirsiniz. Böyle renkli kalemleriniz muhakkak bulundurun. Şu an ben hani bulduklarımı koydum. Mavi olabilir, sarı olabilir, mor olabilir. Sevdiğiniz herhangi bir renkler de olabilir. Uçlu kalem genelde biz kalıbı çizerken, genelde biz kalıp hazırlarken uçlu kalem çok kullandık. Ya da şöyle kurşun kalem de kullanabilirsiniz ama şeye dikkat edin arkadaşlar. Yumuşak, uçlu ve kolay silinebilen bir kalem olsun. Bunu da 0.35 kullanmak zor. Ben mesela ilk hani kullandığım takdirde okulda çok zorlanmıştım. Sürekli uç kırılıyordu. Bir yerden sonra alışıyorsunuz ama şart değil. 0.5 de kullanabilirsiniz. 0.7 de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi uçlarınızın iyi olması önemli. Çok sert bir uç olursa hani silerken ben çok defa perşemeni yırttığımı biliyorum çünkü. Sıkıntı oluyor.
Kullanabilirseniz 0.35 tavsiye ederim. Ama kullanamazsanız şart değil, 0.5'te kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biz kalıp çizerken bir dikdörtgen oluşturuyoruz ilk önce. Dik açılarımızla, gönyelerimizle. Daha sonra o karenin içine kalıbımızı oturtturuyoruz. Temel yerleri de bu renkli kalemlerle belirlemek adına çiziyoruz. Ve tabii kalıbımızda kullanmamız gereken silgi çok önemli. Şöyle hamur silgilerimiz de var. Yumuşak. Yani bunlar kullanışlı oluyor. Ben genelde bu hamur silgileri kullanıyorum. Böyle standart silgiler de kullanabilirsiniz. Ve ayrıca eğer kalıbınızı tabii ki de kurşun kalemle çıkartacaksanız da şöyle standart bir açacağınız muhakkak olsun yanınızda. Çünkü gerçekten kalıp çıkartırken aşaması çok oluyor ve kurşun kalem kullanıyorsanız şayet ucu sürekli açmak gerekiyor. Göstermek istediğim iğnelerimiz var. Şöyle hemen. Bu iğneleri drapaj tekniğiyle eğer kalıp çıkartacaksak kullanıyoruz mankenin üzerinde. Şöyle kalın top kafalı iğneler de kullanabilirsiniz. Şöyle küçük toplu kafalı böyle hani iğnelerimiz de var. Bunlar da kullanılabilir drapajda. Ama ben tabii ki de her zaman, her daim okul hayatım olsun, normal hayatım olsun. Yani şart değil. Hani diğerleri de tabii ki de kullanabilirsiniz ama ben çelik iğne her zaman için tavsiye ederim. Daha sağlam, daha kaliteli ve uzun ömürlü oluyor. Ve uçları daha iyi oluyor. Ama almış olduğunuz yere dikkat edin. Bazen hani orijinal, bunların bile hani orijinalini değil de yan sanayi, çünkü uçları küt oluyor. Kumaşı deliyor kumaşa takarken veya hani kağıda girmiyor. Uçlarının çok sivri olması gerekiyor daha iyi kullanabilmeniz için. Bunları tavsiye ederim. Başka söylemek istediğim bir şey, son olarak da kalıba diyelim ki bazen perşemen de kullanmıyoruz, defter de kullanmıyoruz. Çok çok pratikleştiysek, çok ustalaştıysak direkt kumaşa da kalıp çıkartabiliriz arkadaşlar. Bu da kumaş kalemimiz. Şöyle. Bu kumaş kalemin özelliği nedir? Bunlar yıkandığında kalmıyor, çıkıyor. Direkt kumaşa da kalıp çıkartabilirsiniz. Yani hani pratiksinizdir, hemen bir ön veya etek hemen tık tık ölçülerinizi de biliyorsunuzdur. Çizip kesip direkt dikebilirsiniz.
Benim kalıp malzemeleriyle ilgili anlatacağım şeyler bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olur ve bir de beğeni yaparsanız çok sevinirim. Videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız, her video yüklediğimde ilk bildirim almak isterseniz aşağıda zil var. Zili de etkinleştirdiğiniz takdirde ben video yükleyince size bildirim gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.